Evet arkadaşlar, yeni videoya merhaba. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağım. Biliyorsunuz yeni karakter Squeak geldi. Ben de onun için kutularımı biriktiriyordum Squeak için. Şöyle kutularımı göstereyim. 18.000'den beri biriktiriyorum. Burada da var. Sonra 8 bitin ne ara seçtim. Burada da 7 tane büyük kutumuz var. Bir de öbür sezondan 14 tane biriktirmiştim. Şimdi ilk başta öbür sezondakilerden başlayalım. Evet, ilkinden bir şey çıkmadı. Açacağım arkadaşlar böyle. 51 yazdım. Bundan da bir şey çıkmadı. Ama bugün bir karakter bekliyorum. Squeak çıkmasa bile bir karakter bekliyorum. 110 yazdı oha. 45 yazdı, çıkmadı. Ama büyük kutulardan değil de mega kutulardan umutluyum. Oralardan bir şey çıkacak gibime geliyor. İnşallah da çıkar. Bir karakter çıksa güzel olur. 40 karakterim olacak. 2 jeton katlayıcı iyi. 50 yazdı yine. 83 yazdı. Hadi be, buradan çıkmayacak mı? Tamam, buradan çıkma. En azından oranlarımızı yükseltmiş olduk. Bu iyi oldu. Bu yüzden mega kutulardan çıkma oranı daha yüksek. Hop, bunu da açalım. Bu da sonuncuydu. 14 taneden bir şey çıkmadı. Şimdi burada 7 tane var. Onları açalım. 118 yazdı. Hadi be, 50 yazdı, çıkmadı. 96 yazdı. Hadi bir 30 yazsın ya. O 150 yazdı. 99 yazdı. Tamam, buradan da çıkmadı. Son kutu yok. Arkadaşlar mega kutulara geçebiliriz. Evet, şimdi buranın açamıyoruz. Mega kutuya tıkladım arkadaşlar. Bastık. 5 yazdı. Bugünlerde bana çok karakter çıktığı için bir şey çıkmayabilir. Yani büyük kutumuzu açtık. Evet. İkinci mega kutu. Bastım. 6 mı?
6.
6 yazdı. Bakıyoruz. Ne çıkıyor? Aksesuar bence. Aksesuar ya da yıldız gücü. Aynen. Hileli bir şey çıktı. Ama güzel. En azından bir şey çıktı. Evet. Bundan da 6 yazar mı be? O 5 yazdı ya. Of, bir şey çıkmadı. Hadi buradan 6 son mega kutu. 7 yazdı. Uy, bakıyoruz arkadaşlar. Buradan bir karakter hadi. Bir karakter çıkar mı be? Hadi şansımıza bir karakter çıkar mı? Bastık. İlkinden ayı kapanı, ikincisinden Squeak'i çıkardık arkadaşlar. Bu videomuzda da Squeak'i çıkardık. Büyük kutudan da yeni karakteri gelen gününde çıkardım. Geldiği gün çıkardım arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.